Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Karizmanın abisi şu an Selahattin Büyükdeniz'in aracını kontrol ediyor.
Merhaba.
Eksiği gediği varsa onu söyleyecek, bizimle paylaşacak.
Evet. Şimdi Selahattin kardeşim hoş geldi, sefa geldi. Samsun Çarşamba'ya. Ben çok mutlu oldum. Sevdiğim bir kardeşim. Arabasıyla ilgili bayağı bir acıları var, sıkıntıları var. Ama ona rağmen yine gelmiş. Baba ocağıymış. Ona da mutlu oldum. Şimdi 2021'in Temmuz'un sonlarındayız.
Bugün 23 Temmuz.
23 Temmuz'dayız. Biz 1986'dan beri olan tecrübelerimizi böyle arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Şimdi Selahattin arkadaşımızın arabasına 0-100 yapacağız. Ben eski kasada 9.35 yapmıştım. Bunun acaba kaç olabilir? Onu bir test yapacağız. Selahattin'e de bilgi vereceğiz arabasının durumuyla ilgili. Ama yine de söylüyorum, bir karizmanın abisi olarak eski kasa eski kasadır. 99'dan şaşmayın. 1.6. Evet, olacak.
11 saniye.
Yani olacağı budur. Bu arabadaki sorunlar giderirse 10 saniye düşer. Onun ne olduğunu ben söyledim Selahattin'e. Halledecek.
Onlar da 2 güne çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Selahattin kardeşim ne söylediklerimi anladı. Ne yaparsanız yapın, değiştirdiğiniz parça sizin yakacağınız yakıtın karşılığıdır. Değiştirdiğiniz parçayı düzgün seçin ve karşılığı da olsun. Ki rahat edin. 3 kuruştan kaçmayın, 10 kuruş kazanın. Evet Selahattin abi hoş geldin, sabah geldin.
Teşekkür ederim abim, hoş buldum.
Evet bu.
Seni şahsen tanımak beni mutlu etti. Arabamı test edip teklemesindeki eksiklerini söylemen beni mutlu etti.
Evet.
Teşekkür ederim. Karizmanın abisi olarak zaten sayfanda seni takip ederken bir de arka mahallemde olman bana ayrı bir keyif verdi.
Evet, bu da Bana sürpriz oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok sevindim. Çünkü niye? Çarşamba'da neredeyse karizma konusunda tekim. Neredeyse başka kimse yokmuş gibi. Toplam 7-8 tane karizma var çarşambada. Yani 10 tane çıkmaz büyük ihtimalle. Ama adamların umurunda bile değil. Bir tane Serkan Özcan arkadaşımız var. O da kaportacı. O arkadaşımız çok sıkıntılar